Hayır, bizim dostlarımız. Evet. Onlar. Hayır, kötüye dönüştürmüşler. Biz kötüye programlanmışızdır. Lan sen, lan arkamda kim var? Sen kimsin? Bak bu benim en güçsüz halim işte. Lan senin en güçsüz halin bu mu gerçekten? Kimin senin orta gücün en güçlü ve acayip güçlü halin kimin nasıldır? Onu ben hatırlamadım mı lan? Sizi iki sefer kurtarmıştım, ışınlandırılmıştım. E niye böyle değişik gözüküyorsun? Ya parçalarım kayboldu, bazı parçalarımı. Benzemiyor muyum işte bak. Ha, evet. Ama azıcık daha güçlendim yani, kollarım falan değişti. Ama bazı parçalarım kayboldu. O yüzden böyleyim şu anlık. Tamam. Hadi bakalım şunların işlerini halledelim. Aaaa! Aa! Aa! Sana! Ha! Gel bakalım buraya. Gel, gel, gel. Aa! Aa! Ah! Aa! Al sana. Kafana da böyle atarım. Ah. Ah. Bekle bekle, ben ne yaptım? Hayır, sen ne yaptın? Onları bayıltacaktık. Sen delirdin mi? Nasıl iyileştireceğiz şimdi? Onlar bizim dostlarımız. Onlar da ölmedi. Sadece kötüye dönüştüler. Onları iyiye dönüş dönüştürebilirdik. Ne yaptın sen? Hayır, ben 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 gerçekten ne yaptım? Hayır. Ay! Ay! Ah kafam. Sen bunu yapmayı nasıl cesaret edebilirsin? Hangi güçle cesaret edebilirsin? Ha, sanki ben bilerek mi yaptım onu? Ah! Ben bu gücü, ben bu güçten olunca kendimi kontrol edemiyorum. Kontrolümü kaybediyorum. Ah, karnım yağlandı. Ha! Uçup gidiyorum. Görüşürüz. Ha! Ha!
Siz benim yeneceğimi mi zannettiniz? Gelin de yenin. Şansı çutan. Şimdi işin bitti senin. Şimdi işin bitti. <laughs> Diğerler gibi olmak istiyor musunuz? İstiyorsanız yapabilirim. Benim için çok kolay. İşini bitireceğim. <laughs> Siz bu kırmızılar. Asıl bizim bu kırmızılarımızı yok etmemiz lazım. Bu kırmızılar doktor robotu. Yani robotları iyileştirebiliyor, tamir edebiliyor. O yüzden bunlar sıkıntı. Şimdi uçup gideceğim. Evet işte. Artık barıştık. Evet. Ve yine ekibimiz bu. İki kişi daha vardı da. O da robot. İki tane ama onu kötüye dönüştürdüler. O iki kişi daha. Yani ekibimiz çok büyük ve daha çok güçlendik eskisinden. Artık her şeyi başarabiliriz. Evet. Bunu senin sayende yapabiliyoruz. Bence senin sayende. O da olabilir. Ee asker. Yani Call, Call of Duty'deki asker. Mobil. E ne yapayım işte. Yine katıldım size de. Evet. Siyahla beyaz ha sen sana soruyorum. Ne istiyorsun? Ben sizin ekibinizden değilim bu arada. Sadece işte sizi sevdim diye geldim. Normalde arkadaş değilim. Ekibinizden de değilim. <sighs> Senin süper güçlerin var. Şu an aramızda ekibinin en güçlüsü sensin. Lan ben ekipten değilim diyorum ya. Ekibine katılan senin yardımın çok iyi dokunur. Ha, sen en güçlülerisin çünkü. Bayağı güçlüsün. Ben iyilerin kralının, iyilerinin kralının yardımcısıyım. O yüzden iyilerin kralından izin almam lazım. Katılmak isterdim tabii ki de. Ha, tamam o zaman. Ee, şimdi ne yapacağız? Yeni plan. Evet. Artık birleştiğimize göre artık yepyeni ekip ve daha güçlüyüz. Şimdi Mo Freddy de bayağı güçlendi. Askerleri genişti, artık hassas noktaları kafalar değil, nereye olduğunu bilmiyoruz. Henüz savaşmadık hepimiz. Ben galiba savaştım. Evet, ben savaştım. Verdi. Sen zaten korkaksın lan, sen hiçbir savaştan savaşmıyorsun ki. Onca bölümden buraya kadar ancak iki kere. Lan bu ne lan? Oğlum, oğlum. Kara kuşak senin yüzünden bir kere öldü lan. Kara kuşak'a yardım edebilirdin lan. Bonnie Kara Kuşak'la savaşıyordu. Hatırlıyor musun o bölümü? Hiç yardım etmedin. Ancak yardım çaldın. Yardım çalana kadar da Kara Kuşak öldü. Orası bir Nisan'ı geldi de o iyileşti de. Sen çok korkaksın lan. Sen hiç savaşmıyorsun oğlum. Sen tek iki sefer ve iki üç sefer savaştın ancak buraya kadar. Ya ne yapayım, ben böyleyim. Ama tamam, sen zaten yardımın çok iyi dokunmuyor. Hadi hadi. Hadi sana ben bir şey söyleyemem hadi. E E'si ne? Ben E'yi mi söylüyorum? Oh, savaş istiyorum. Savaş! Savaş! Şimdi yine plan. O Freddy bayağı güçlendi. Onu yenmenin bence tek bir çaresi var. Bilmiyorum ama şaka yaptım lan, tek bir çaresi yok. Şimdi askerler zayıf noktaları artık kafalar değil. O zayıf noktalarını bulmak lazım. Onu bulursak işimiz daha çok kolaylaşır. Ya birden sağdasak işte. Birden. Sağdasak direkt. Öf, olmaz öyle. Aslında birden sağdadık. Ne oldu? Tuzağa düştük. Ne oldu? Kaybettik savaşı. Çünkü sayımız azdı. Şimdi sayımız çok, eskisinden güçlü. Artık senin süper gücün de var. Doğru. Birden saldıralım. Evet, birden. <laughs> Ben plan sevmem. Ama gene de olmaz plan yaptım. Çünkü size düşündüm. Ben size bir şey olmasını istemiyorum. O, o yüzden. Normalde ben de plansız saldırdım. Lan kemerimi kırdım. Neyse, sıkıntı yok. O zaman birden saldıralım. Evet. <laughs> Hadi. Hadi. İşte. Melaprego dünyanın birinci en büyük savaşı olacak. <laughs> Sizi bu sefer yeneceğiz. Hadi saldırın.